Çok yakın zamanda, bundan tam dört hafta önce bir genç kız çocuğu liseye gidiyor. on altı yaşında. Fiziksel gelişimi çok iyi ve ameliyat olmak istiyor. Estetik burun ameliyatı olmak istiyor. Sebebi de şu. Hocam iki yıldır pandemi dönemindeydi. Herkes maskeyle gidiyordu. Hiç kimse beni görmedi. İlk defa maskesiz görecekler ve burnumun gözükmesini istemiyorum. Düşünebiliyor musun? Şey diye düşünebilirsiniz. Ya on sekiz yaşından küçük, daha ergen, gelişimi tamamlanmamış bu hastalar ameliyat edilir mi diye düşünebilirsiniz. Ama diğer taraftan da Hakan'ın dediği gibi hayatta handikap olan, engel olan bir sosyal fobi var.
Evet.
Yani çocuk okula başlamak istemiyor. Onu aslında okula motive ediyorsun.
Doğru, tabii ki.
Bu bir noktada çok önemli. Düşünsenize, hani okula rahat giden bir çocukla kaygılarıyla giden çocuğun ders dinlemesi aynı olmayacak. Birincisi bu.
Katılıyorum.
İkincisi de ya çocuğunuz çok ciddi bir nefes darlığı yaşıyorsa, burnunda eğrilik varsa, düşünsenize büyümeye en açık olduğunuz, oksijene de bu yüzden en çok ihtiyacınız olan dönemde hava alamadığını düşünsene Hakan. Ya şimdi spor yapamayacaksın, gece uyuyamayacaksın, sabah uyandığın zaman dinç uyanamayacaksın. E sen nasıl büyüyeceksin?
Sizin kapıda bir yazınız var. Gördüğüm için söylüyorum. İyi nefes, kaliteli yaşam. İyi nefes almak, doğru nefes almak bütün hayatınıza sirayet edebilecek. Çünkü nefes almak zaten hayatla olan en büyük bağlantınız diye bir yazınız var. Önce görmüştüm. Onun üzerine iyi geldi şimdi.
Ya benim felsefem, eminim bir sürü doktor arkadaşımın da felsefesi budur zaten. Dünyanın en güzel burnunu da sahip olsanız, ameliyatta da olsanız, eğer nefes almıyorsa emin olun mutlu olmazsınız.
Tabii. Doğru, çok doğru. Çok doğru.
Dolayısıyla en güzeli tabii ki terazinin bir küfesi var. Dengeli bir şekilde estetik ve de fonksiyonu beraber yaşamak.